Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de e, av köpeklerimizi göstereceğiz. Daha yeni doğmuşlar. on beş gün falan olmuş. Biz de aldık. Süt içiriyoruz. Çok tatlılar. Biri dişi, biri erkek. İki tane av köpeği yavrusu. Arkadaşlar bu erkek, bu da dişi. Erkek daha biraz büyük, önce doğmuş sanırsam. Duydun mu? Hı? Duydun mu? Bir saat yanında durmuyoruz, hemen unutuyor bizi. Sen ne yapıyorsun bakayım? Gel. Oyun mu oynamak istiyorsun ha? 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 Yemem mi? Yalayacaksan yalanma mı? Çok tatlılar. Dışarı çıkıyor da. Hadi gel biraz gezelim. Gel. Evet, çok tatlı yavrularımız.